Merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Elektrikçilik kasmaya gideceğim arkadaşlar. Ama önce şurada kapıyı kapatayım abi. Bir uyu diyeceğim. Uyutacağım adamı. 10 saat uyumak aslında yorgunum. Evet, biraz uzansa iyi. Uyutacağım adamı. Sonra evlere gireceğim. Televizyon ne varsa sökeceğim abi. Elektrik hurda kasacağız. Elektrikçilik atlatmak için. Ondan sonra balyoz arayacağız. O arada da balyoz arayacağım. Eğer balyoz bulursam merdivenleri kıracağız ve burayı güvene alacağız. Artık korkumuz olmayacak. Şu an gece saatleri. Deponun ışıkları yandığı için depoya saldırı yapıyorlar büyük ihtimalle. Yüküm ağırmış. Neden? Şöyle hafifletiriz abi. Açlığım var. Susuzluğum var. Onları bir gidereyim. Ondan sonra yolumuza bakalım. Bizim şu mahalleye inelim, meşhur mahalleye. Ben yiyecekleri buraya koydum. Tamam abi. Yedik. Pişmiş yemekten yedik biraz. Sıkıntı yok. Şimdi yardırıp gideceğiz. Hayvan gibi yedik zaten. Yemekten patlayacak. Şöyle mahalleye doğru ineceğim. Aşağıki mahalleye. Oranın televizyonlarını falan söküp elektrikçilik kasacağız. Bir yandan da evlerden mevlerden balyoz arayacağım. Ne var burada? Kızartma tavası falan var. Mesela çatal, yağ bıçağı, bunlar hep silah olarak geçiyor arkadaşlar. Oyunda hiçbir işe yaramıyor. İşlevi elinize alıp tek 2-3 vuruşluk silah olarak kullanabiliyorsunuz. Gereksiz poşet mesela taşınmak için kullanılıyor. Herhangi bir yararı yok. Merdane aslında yararlı bir şey. Merdaneyi alalım. Neden? Merdaneyle ekmek yapıyoruz abi ileride. Ekmek yapabiliyoruz kendimize. O yüzden merdanemiz olsun. Şimdi burada televizyon melevizyon yok mu lan? Sökebileceğim bir şey yok mu oğlum? Şunu sök bunu sök yok mu? Oğlum kahretsin, televizyonsuz ev mi olur la?
Ne oluyor oğlum? Ananı satayım. Kapat kapıyı yüzüne. Abi bu aygıtı nasıl alıyorduk lan? Şöyle mi alacağım? Ha. Aldı mı lan? Aldı vallahi. Sök dayı. 14'e kadar kastık, hadi bakalım. Televizyonu. Ulan var ya, alırım. Almam mı la? Aldım mı la? Aldım la. Ana eve televizyon bile götürürüm ha. Sök. Bakayım kaç kasacak. 15. Hey çok az kastı lan. Koskoca televizyon söktüm oğlum. Ne oluyor lan? Nereye girdiniz lan? Eve bak, sarmaşıklar dolanmış. Şöyle kapıları kapatayım. Oğlum korkuyorum ya. Lanet olsun. Al abi radyoyu. Pil var. Geç. Aha televizyon. Al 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 al. Hepsini al. Evi soyuyoruz. Televizyonunu çaldım evin. Evin televizyonunu çaldım. Sök. Sök abi. Kaç ettik? 16.2 ettik. En azından bir yaparsam belki bu dolapları sökebilecek seviyeye gelirim. O zaman sıkıntısız bir şekilde yardırırız abi. Öyle düşünüyorum yani. Bir yandan da balyoz arayalım. Hedefimizden tamamen de kopmayalım abi. Şimdi şuraları lootladıydım ben. Şuradaki şeye gireceğim. Tamirhane gibi bir yer var ya. Orada balyoz olabilir ya.
Tornavida var. Alalım abi. Tel ve dikenli teli de alalım. Şunu sök. Yok mu bir balyoz yani? Bir tane balyozunuz yok mu yani? He? La bir balyozla. Altı üstü bir tane balyoz ya. Bu ne oğlum? Aha! Aha! Şansa bak. Şansa bak. Hemen gidelim eve. Vallahi çıktı. Balyozu da bulduk. Tamam. Ben tamamım abi. Ben gidiyorum eve. Beni daha kimse tutamaz. Selam gel. Bunun şerefine seni öldüreceğim. Geber. Yuhuu! Eve gidelim. Önce halatımızı hazırlayalım. Şimdi halat hazırlamadan merdiveni kırarım, mal gibi yukarıda kalırım abi. Önce halatı hazırlayacağız. Sonra keyfimize bakacağız. Helikopter mi gelecekmiş? Gelsin. Sarmaşıkları kes, perdeleri sök. Gelin lan içeri. Açtım camları. Hadi gelin. Hadi gelin bakayım. Şimdi yırtıp çarşaftan halat yap. Hepsiyle yap. Yes, come on. Evet. Aç abi pencere. Kırmaya gerek yok. Ne gerek var kırmaya? Üstünden atla, yok et. Şimdi oğlum buradan şimdi atlama, üstünden atlama da. Yok et ne lan? Ha, balyoz. Tamam. La halatı neden salmıyoruz? Halatı nasıl salacaktık? Halatı sal demiyor muydu? Bu kadar yüksekten halat salmıyor mu yoksa? Eğer öyle bir şey varsa size uçarım abi. Ya da halat mı yetmiyor? Belki de halat yetmiyor. Dur şu camdan şunu da sökeyim. Perdeleri sök.
Mesela şuradan halat sal diye bir şey yok mu? Allah Allah. Neden? Neden? Halatı sal. Abi ciddi misin? Çarşaftan halat yap. Oğlum benim normal halatım da var lan. İlla çarşaftan halata ihtiyacım yok ki. Dur bir normal halat alayım üzerime bakayım. Oğlum nasıl salıyorduk halatı ya? Daha önce yaptıydım ben. İkinci kattan halat saldıydım yani. Vurmayın lan kapıma. Vurmayın oğlum kapıma. Kapıma vurmayın. Halatım var benim. Kapıma vurmayın. Oğlum imkansız ya. Oluyordu. Birinci donanımda kuşan bakayım. Yok et diyor lan. Ana şaka gibi. Halat salamıyorum oğlum. Neden salamıyorum halatı? Çok mu yüksek? Kırık camı temizle. Allah Allah. Oğlum sağ tıklayınca buradan halat salması gerekmiyor mu ya? Ben mi yanlış biliyorum? Halat bırak diye bir seçenek gelmiyor muydu eskiden? Üstünden atla, yok et, ellerinle kaz diyor. Oğlum ya. Neyse. Şöyle halatları şuraya koyayım. Bu işi bir ara çözeriz. İkinci, birinci donanımla kuşan. Şimdi balyozu bulduk abi. Tamam mı? Balyozumuzu bulduk. Sıkıntı yok. Şunu çantaya ben bir alayım. Ha, elektrikçilik kasacağız. Elektrikçilik kasacağız. Ve benzinleri dolduracağız. Görevlerimiz bunlar. Balyozu şuraya atalım. Atamıyoruz. Ağır geldi. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Buraya atarız.
Şunları da atabiliyoruz mu? Halat ve şu merdiven olayını yapınca yukarıda rahatız. Kapıları mı kıracaklar? Ortalığı mı yıkacaklar? Ne yaparlarsa yapsınlar abi. Umurumuzda değil. Ama o işi yapmamız gerekiyor öncelikle yani. Elektrikçiliği de kastık sayılır bayağı. Yani 75 bir seviyeye getiriyoruz abi. Buzdolabını taşırım yukarı. Bir tane de fırın atarım yukarı. Oh mis. Şimdi şurada dinlenelim. Zamanı hızlandır. Tamam, dinlendim mis gibi. Şimdi abi ne yapıyoruz? Ne yapacaktım la ben? Unuttum bak, yapacağım şeyi unuttum. Bir planım vardı. Planımı unuttum tamamen şu an. Allah'ım. Ha, benzin, benzin. Ulan aklıma geldi sonradan. Benzin. Benzin bidonlarını al. Şunu al. Al abi. Bunları dolduracağız. Tamam mıyız? Ulan gene camdan atladım. Ya! Allah kahretsin, kırık camı temizle. Ya oğlum bir sıyrıktan öleceğiz anasını satayım ya. Yemin ediyorum böyle salak saçma şeyler oluyor yani. Deride sıyrık, kan kaybı. Burada bir yerde ha. Şimdi birini al abi. Yara bandı birini al. Ağrı kesici birini al. Şimdi C'ye basarız şuradan. Hı. Gel bakalım. Bilgi. Hı. Şimdi dezenfekte edelim. Öncelikle.
Sonra sargılarız yara bandıyla. Küçük bir sıyrık sonuçta. Bir tane de ağrı kesiciyi koyduk mu abi? İlacı iç. Tık diye. Oh mis. Elimden daha başka bir şey gelmez. Mükemmel yaptım yani. Hafif ağrı. Biraz canı acıyor. Tamam, yeter o. Şimdi gidelim benzin bidonlarını doldurmaya. Bu bölümde benzin bidonlarını da fullleyelim. Elektrikler kesilmeden. Onları da fullleyelim. Balyozu da bulduk. Tornavidayı da bulduk abi. İş sadece elektrikçilik kasmaya, merdivenleri kılıp halada salmaya kaldı. Ondan sonra krallar gibi yaşıyoruz abi. Aşağısı isterse binlerce zombi olsun. Umurumuzda değil. Bak koşarken gördü, sonra durdu. Dedi tamam koşmuyor. Ben yoldayken helikopter gelmesin de başka bir şey istemiyorum. Ulan her videoya başladığımda helikopter geliyor. Şaka gibi. Project Zomboid'in komploları. Geber lanet olası. Gazete var, geç. Şöyle karşı yoldan gidelim. Burası kalabalık. Açlığımız var. Hafif aç, geç. Hafif ağrı. Hafif ağrıdan bir şey olmaz be kardeşim. Sıyrık sadece. Çok az zarar görmüş. Yani çok az zarar görecek tabii. Ne olacaktı? Cam kesti azıcık. Ne olacak? Erkek adamsın oğlum, ağlama ya. Oy, şu benzin istasyonu da çok uzakta abi. Git git bitmiyor. Al işte yorulduk. Hah, gelmişiz lan.
Ne var la onun içinde? Bir şey var. İçinde bir şey var. Al ulan. Bakacağım anasını satayım. İkinci donanımda kuşan giyeceğim. Ne var lan? Pantolon varmış. Allah seni kahretsin. İkinci donanımda şunu kuşan. Şimdi. Önce benzin bidonları abi. Doluları. Yarı doluları yani. Şöyle sinsi sinsi yaklaşalım. Ablacığım tehlikeli işler yapıyorsun bak. Mermi çıktı üzerinden alırım. Oh senden de tabanca çıktı gel. Şimdi boş benzin bidonları alalım. Hemen. Ye. Doldur. Yakıt al. Yapıştır. 3 benzin bidonumuz var. Oha doldurdu mu lan? Ne çabuk. Aha bir tane daha alabiliyoruz. Al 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 al. 5 oldu. 5 tane bidonu fullledik. Elektrikler kesilince buradan benzin alamazsınız arkadaşlar. O yüzden elektrik kesilmeden geleceksin, işini halledeceksin. Kendini sağlama alacaksın. Anlatabiliyor muyum? Sonra vay jeneratörümün benzini bitti. Vay dolabım bozuldu. Vay yemekler bozuldu demeyeceksin. Şimdi şurada da bir benzin bidonum olacak. Bu da yarım. Bunu da al üstüme. Bunu da doldurup gidiyorum eve.
Yükümüz ağır oldu. Ama yapacak bir şey yok. Değer abi. Bu böyle idare edeceğiz. Şimdi buradan eve gideceğiz. Eve gidip benzin bidonlarını koyacağız. Tamam mı? Bugünün misyonlarını tamamlamış olacağız. Balyozu bulduk. Tornavidayı yaptık. Tornavidayla hurda söktük. Televizyon melezon çaldık evlerden. Halat olayını yapacağız diğer bölümde. Benzinleri de doldurduk. Daha ne olsun. Şu an her şey tıkırında gidiyor. Bir tek iş şeye kaldı. Halatla merdiveni kırmaya kaldı. Merdiveni kıracağız. Halata atacağız abi. Babalar gibi yukarıda sarayımızı kuracağız. Her şeyi kuracağım yukarıya. Her şeyi yapacağım. Böyle duvarları boyayacağım falan filan. Mis gibi olacak. İki de buzdolabı çıkartırsam. Allah deme keyfe. Bir buzdolabı 50 kilo alıyor. 100 kilo yiyecek toplayabiliriz yani içine. Müthiş olur, müthiş. Şöyle baka baka gidelim de. Belki balta malta olan vardır. Balta önemli ya. Yes, koşuculuğum arttı. İkinci seviye. Ulan statlarım çok iyi oldu be. İlerliyor sürekli. Nişan alma, şarjör doldurma falan filan. Yürüyor. Yürüyoruz abi. Aşçılığım ikinci seviye olacak neredeyse. TP'si var tabii çarpanla geliştiği için. Çiftçiliğin de çarpanı 5. O da artıyor sürekli. Topladıkça artacak. Patateslerim olmuştur aslında. Patateslerim olmak üzereydi. Hey hey. Koşuculuğum arttığı için ağır yükteyken bile koşabiliyorum artık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hı hı. Tek attım. Bir koydum beyni dağıldı. Nedir abi? Fazla güç harcama, zar zor koşuyor. Bir şey olmaz. Alışır. Büyüyünce unutur. Dünyada tek ben kalmışım. Koşmayayım mı ya? Bakalım bakalım. Belki üzerlerinde bir şey çıkar diye bakıyorum da yok ya. Değerli bir şey çıkmıyor. Mermi falan çıkarsa alıyorum. Yani mermi bulmak biraz zor oluyor.
Evi tamamen güven alınca bol bol sağa sola ateş edeceğim. İsterlerse evi yıksınlar aşağıda yani toplansınlar aşağıya. Ha, patateslerim olmuş galiba. Aynen büyümüşler. Patatesleri toplayabiliriz. Oley! Patateslerim oldu. Çekilin. Benzin bidonlarımı şuraya koyayım. Artık işim yok. Gel abi. 4 tane bidon. 2 de burada var. 6 bidon benzin. Benzin bidonları boşalınca su falan dolduramıyorsunuz. Sadece benzin dolduruluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani boşalınca suya kullanırım falan diye düşünürseniz öyle bir şey yapmayın. <laughs> Olmuyor. Su dolduramıyorsunuz. Sadece benzin için kullanılıyor. O yüzden bulursanız benzinleri fullleyin, depolayın. Önce jeneratörünüzü doldurun tabii, ondan sonra. Ben jeneratörü %100 doldurduydum. 5, 6 bidon benzin. Daha ne olsun abi. Misler gibi. Misler gibi. Bakayım bilgi. Patates. Patates bilgi çok iyi sulanmış. Gelişiyor mu? Hala gelişiyor mu? Toplanmaya hazır değil mi? Filizlenmiş patates diyor oğlum. Toplayamıyoruz mu? Evet, topla gelmemiş. Az kalmış ama. Olacak. Olacak, olacak. Bu nasıl? Çok iyi sulanmış, gelişiyor. Havuçlar. Havuçlar çok önemli abi. Avcılıkta kullanacağız. Tavşan alacağız. Evet, tamam mıdır? Her şey tamam. Mükemmeliz. Bozulan yiyecek var mı? Vardır illaki. Kaç gündür. Aa yok lan. İlginç. Heh, çürümüş hamburger. Hihi. Bu çürümüşleri arkadaşlar, aşçılığımız artarsa çürümüş yiyeceklerden bile yemek yapabiliyoruz yani. Bu adamı buradan atmak lazım. Neyse arkadaşlar, diğer bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Diğer bölümde görüşürüz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Merdivenimizi yapacağız. Halat olayını halledeceğiz. Ve artık kendimizi güvene alacağız. Diğer bölümde görüşürüz arkadaşlar.